Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Tower of Hell oynayacağız. Ay, Tower of Mystery oynayacağız. Yanımda Zehra var.
Herkese merhabalar.
Sence bitirebilecek miyim?
Yani bitirirsin diye düşünüyorum çünkü burası çok kolay bir yer.
Bence de bitiririm.
Arkadaşlar ben şimdilik oynayamayacağım Ahmet'le çünkü
Telefona şu an meşgul.
Meşgul şu an telefon. Ondan Ahmet'i izlemekle geçineceğim diyelim.
Ama bir dahaki çektiğimizde şey olacak. Zehra ben ne olacak?
Evet, bir de yarış yapabiliriz yani onu garanti ediyoruz. Ama hep Ahmet kazanıyor.
Arkadaşlar
Evet.
Bir 4-5 abone değil de bir 20 abone olursak çok seviniriz. Yani 15 aboneyiz hala.
Arkadaşlar bu bizi üzüyor ama gerçekten de şey.
Kaç tane emek var, kaç tane video var.
Yani ama bizim bir tane video çekmemiş bir saati bile alabiliyor bazen. Ama siz
Aynen. Bir saniye ayırıp yapabilirsiniz. O zaman devam edelim Zehra.
Evet.
Şu an 3. katmanda.
<laughs> Çok akıllıca değil mi?
Olsun. Olsun, en azından düşsem altımda. Aa, can attılar. Can kolay arkadaşlar.
Evet. Yani Ahmet artık istese şu sarılarda bile durabilir.
Yani. Arkadaşlar bu arada oyunu anlatayım. Düşerseniz veya ölürseniz
Spamlama yok. Ahmet'in şeyi bir gitti.
Şarjım daha var ya. %20. Hemen bitmez. Neyse. Şuradan hemen çıkalım. Hop. Burası da kolaydı. Sarıya geldik. Ha, bu sarı da kolay.
Aa, bitiyor.
Sarı da kolay.
Az kalsın düşüyordun. Burada can var ya, bu artık çok kolay.
Aynen. Arkadaşlar bakın. Diğer can olmasa şöyle dolaşacaktık. Diğer türlü. Yani arkadaşlar dümdüz yürüyebilirim artık. Ve derken oyunu bitirdim.
Arkadaşlar bu oyunda size çok çok şey olan bir şey söylemek istiyorum. Bazen küçük bloklar, küçük şeyler var. Ondan atlamak gerçekten de imkansız.
Hatta bazen boşluk oluyor oyunda. Sıkıntı var galiba. Herkes üstüne çıkmış kendisinin.
Yani bitirebilen var mı bu oyunu?
Var.
Bilmiyorum şeylerde. Küçük o küçük yerler var ya hani atlanması zor olan.
Arkadaşlar onu görür ya birazdan.
Ya gelebileceğini pek düşünmüyorum. Yani şunlardan daha ince diyelim.
Arkadaşlar bakın şu da benim biraz korktuğum bir yer.
Yani arkadan geliyor ya.
Bir kere daha çıksın diyorum. Hop. Arkadaşlar hemen davranmamız lazım hızlıca. Yoksa arkadan hemen gelebilir.
Ne?
Ney mi?
Ne?
O sarı şey vardı ya. Hemen gelebilir. Arkadaşlar burada zıplama lazım. Yoksa imkansız yapımı.
Bu biraz kolay gibi ama.
Şey bazen ekran dönüyor ya.
Aha, işte o zorlatıyor.
Şu kadar bakın arkadaşlar. Şöyle yerlere zıplıyoruz bazen. Bir de arkadaşlar buranın hilesi var.
Budur işte bu hile. <laughs>
Düşme operasyonu başarılı. He?
Evet.
Arkadaşlar bu oyunu bitirebilen var. Fakat Tower of Hell bayağı bir zor.
En zor hatta.
Onun gelmesini istiyorsanız 2 like atabilirsiniz.
Ya da 3 like.
Yok, 2'ye gelir. 3 atarsınız da seviniriz.
Yani.
Neyse.
Arkadaşlar bu arada Puppet şeyimizi atmıştık. 3 saatte 3 görüntülememiz olmuş.
Çok iyi bence.
Bence de iyi.
Teşekkür ederim izlediğiniz için. Yani onları. Bu arada Puppet şeyini izleyebilirsiniz. Kanalda var. Hala.
Şurada can olsa çok güzel olmaz mı?
Dümdüz yürüyeceğim de dur bir kere daha gelsin. Hop. Kolaycana geçelim şuralara. Burası şey değil mi, en korktuğum yer.
Arkadaşlar eğer Ahmet'le parkur yarışı yapmamızı istiyorsanız 2 like atarsınız yani.
Yok ya, ona 3 like. Çünkü Tower of Hell hepsinden zor. Hop hop.
3 like için.
<laughs> Yok ya, gönlünüzden gelen artık.
<laughs>
Fark etmez.
İsmail'dir hesap sorandır.
Dur hop. Tutundum. Arkadaşlar ben oyunun kurallarına göre oynayacağım. Hiç burada ilk katman olsa size gösterecektim.
Hile var burada çünkü bir tane ama.
Of.
Oo.
Orada da düştüm ama ya.
Çok kötüydü.
Bence hileyi deneyeyim bu sefer.
Bence de yani.
Arkadaşlar biraz paranın harcama sınırı geldi. Hop tamam. 500 liradan fazla gitti. Ama oyun parası arkadaşlar. Yani gerçek hayattaki para değil.
Gerçek hayattaki olsaydı zaten.
Ben vermezdim ki yani 650 lira kim verir?
Değil mi?
Bir oyun bitirmek için.
<laughs>
Hop.
Neden atlıyorsun ki? Atmana gerek yok.
Ne bileyim, eğlence olsun. <laughs> Artık bir şey yapamıyor ya. Onu da eğlendirelim işte.
<laughs> Ay geçti beni biz. <laughs>
Dur arkadaşlar, zıplamayla burası aşırı kolay oluyor. Çünkü ekranınız o kadar fazla dönmüyor. Ha?
Yani. Hı.
Ama bir güzel yanında şeye daha hızlı tutunabiliyorsunuz.
Evet. Şu yeşile artık gelelim Ahmet. Ya da maviyi bile görebiliriz. Öyle düşünüyorum
Daha var dakikamız çünkü.
yani.
Hop.
Şuradaki hiliyi göster istersen ama tutunman da biraz zor.
Arkadaşlar bakın. Bakın şuradan şuraya çıkabiliyorsunuz.
Buradan da dümdüz yürü.
Ama adamlar <laughs> daha şuradan dolanıyor.
Çok akıllıca.
Ne gerek var?
Gerçekten de alkışlıyoruz.
Neyse. O kadar alkışa gerek yok. Hop. Şuradan geçelim. Şöyle. Şu H harfine benzememiş mi arkadaşlar? Mavinin ilk katı.
Evet, benzemiş de devam edelim bence. Süremiz azalıyor.
Azalıyor. Dur. Kardeşe bak nereden çıkıyor.
<laughs>
Neyse. Hello Queen'e de selam olsun. Gördük. Hop. Hop.
Buralarda var ya, can almasaydın çok kötü olacakmış.
Arkadaşlar bakın. Can aldığınızda o kadar rahat ki dümdüz gidebiliyorsunuz.
Yani burada o kadar uğraşıyorsunuz. Bazen ölebilenler bile var böyle yerlerde.
Ve bitirdim yine.
Ama can alınca çok kolay oluyor yani.
Oyundaki en önemli şey can olabilir yani. Bir de arkadaşlar.
Abimiz
Aa, üçüncülüğe geldim.
üçüncülük derken? Aa,
Arkadaşlar üçüncü olmuşum.
çok mu mutlusun?
İkinci, birinci olabilir miyim acaba?
Bilmiyorum.
Bugün son bir tane daha tur oynayacağız. Onda olabilirim belki. Burası da kazananların odası.
Herkes bilir burayı. Gelemeyenleri bilmiyorum.
Mesela Zehra. <laughs>
<laughs> Sadece bir kere bitirdim bu oyunu.
O da bayağı bir sevindi. Bir de arkadaşlar şu bekleme şeyini biraz kıssalar çok güzel olacak.
Yani mesela 3 saniyeden saysa. 5 saniyeden mi sayıyor?
Belki ama şu konuda iyi susayanlar falan için.
Ha, o da doğru.
Belki o yüzden çoktur.
Ama suluğun çok uzaktaysa işte kötü.
Hop. Arkadaşlar bu da kolay. Bunun yanından atlayacaksın o kadar.
Ha, ben bir keresinde ortadan atlamayı düşündüm. <laughs> Öldüm.
Ben de öldüm. Hem de en sonda.
Değil mi? En son bir tanesi şey kalmış.
Birinci olamam. İmkansız.
Doğru.
Azzallah şefaatür Allah ezan okunuyor. Ezan okunuyordu be. Aa, aldı. Adamlar can aldı. Benim param çıkmadı cebimde. Ne mutlu Türk'üm diyene.
İyi, şöyle geçelim. Hemen hızlıca.
2 dakika kapıyı açıp kapattım, kim var diye bir bakayım dedim. Sorun olmaz değil mi?
Yok yok. Arkadaşlar bu arada özür dileriz kapı sesinden dolayı.
Hı hı. Ses gelmesin diye yapıyoruz böyle.
Oo, çok güzel. Bak duvara çarpıyorsun kafanı. Nasıl? <laughs> Yeni taktik.
Ben buraya hiç gelmedim.
Tabii canım, buralara hiç gelemezsiniz.
Hayır hayır. Oyundaki öyle bir parkura hiç gelmedim yani.
Allah Allah.
Yani.
Ben her türlü parkuru gördüm. Dur.
Aa!
Demin zıplayamadım arkadaşlar. Yanlışlıkla boş yere bastım. Bu arada telefondan oynuyorum, onu söyleyeyim.
Olsun. Bilgisayardan oynamıyor Ahmet.
Yani telefondan oynadığıma göre yani güzel oynuyorum bence.
Yani.
Hop.
Bazen bunu oynarken kendimi şey zannediyorum.
Ne, gerçek hayattaki gibi.
Aha, çünkü bir de zor. Birinci yere gelmek için bile.
Aa, şeffaflık aldılar arkadaşlar.
Aa, bu çok güzel. Birinci yere bir yere bitirmek için bile zorlananlar olmuş bu oyunda. Gerçekten de çok şaşırtıyor. Ne?
Bir şeyler sen al diyor da.
Doğru.
Biri. Eda'ya da selam olsun. Dur. Hop.
Çok değişik bir cümle.
Hop.
Sen al.
Arkadaşlar.
Evet.
Buranın da hilesi direkt şu gelirken hop hop diye zıplamak. Neyse hop.
Ahmet her yerde bir hile bulur. <laughs>
Tabii canım. Bu en kolay arkadaşlar. Dümdüz yürüyeceğiz. Ama şeffaflık yüzünden biraz zor görüyorum sen.
Ben de. Şeffaflık bir yerde belki zor olabilir ama
Bitirdim yine.
yani çok kolay.
İlk bitiren benim.
Aa, harbi.
Dünya için büyük, benim için küçük olan bir adım atıyorum.
Ve o da. <laughs> Neyse.
Yok. Bitirdik.
Kazanmak. Neyse.
Ama birinci deyim.
Pilin. <laughs>
Neyse zaten bu son turumuz.
Evet arkadaşlar.
2 dakikada bekleyeceğiz arkadaş. Çok kolaydı. Bir de ters bitireceğim. Gördüğünüz üzere birinci bitiren ben olmuşum.
Ne kadar şanslı.
Bravo.
Aa.
Uuu, çok güzel düştüm. Buradan ileri tekrar bitireyim mi?
Bitire.
Bitirebilirim ki.
Doğru.
Hatta arkadaşlar meydan okuyorum, en alttan yapacağım ya.
Yapamazsın.
İmkansız mı?
İmkansız, yapabileceğine inanmıyorum. Hem o kadar kısa bir sürede.
Arkadaşlar meydan okudum ve bunu gerçekleştireceğim.
Ya yaparsın kesin.
Birinci yer bitti. İkinci bölüm de çok kolay.
Fiya.
<laughs> Fiya. O ne güzel sesti lan.
Hop. Fiya. Tekrar yapayım.
Şabak mı?
İkinci yer bitti.
Şabak mı?
Ya bırak Zehra o işleri. Dur.
Ama o çok komikti.
Ay.
Ay.
Yapamam artık.
Baştan başlayacaksın değil mi?
Yok, o zaman videoyu bitirek mi?
Bitirelim.
Video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sağlıklı kalın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Like atın like.